Artık biz de buradayız Gamze. Suçsuz yere bizi... Neyse ben bir tuvalete gideceğim. Bu koğuşta benim kurallarım işler. Ben uyu demeden kimse uyuyamaz. Ben yemekler yenebilir kes sesini. Ben yemekler yenebilir demeden kimse yemek yiyemez. Mesela telefonla mı görüşmek istiyorsun? Önce benden izin alacaksın. Burada benim kurallarım işler. Tanıdık geldi mi? Okulda bana yaptığınız onca şeyden sonra rolleri değiştik şimdi. Bunları da bu arada laf sokmak için söylemiyorum. Gerçekten bu koğuşta böyle işliyor. O yüzden koğuşumuza tekrardan hoş geldiniz. Gamze bize bulaşmayacaksın. Hapishanenin ağası, koğuşun ağası olabilirsin. Bence öyle bir şey de yok da sen kendini kandırıyorsun. Bize bulaşma. Biz geldik 2 yıl, 2 yıl yatıp çıkacağız. Belki de bizi çıkaracaklar erkenden bilmiyoruz ama bize bulaşmayacaksın. Kızım biz okulda neler yaptık? Sen gittikten sonra. Okulda kaç kişi öldü? Senin haberin var mı? Yok. O zaman konuşmayacaksın. Koğuşun ağası olman bir gerçek zaten. Ama bu gerçekle yüzleşmek istemiyorsan bu da senin sorunun. O zaman yataklarınızı göstereyim. Şurası senin, şurası senin. Ceyda ve Selin. <laughs> Ben burada yapamam. Ben 2 sene burada ne yapacağım? Hayır ya benim buradan çıkmam lazım. Çıkacağım ben buradan. Ben bir şekilde çıkacağım buradan. Ben yapamam burada. Ben yapamam ne olur. Siz katilsiniz. Katiller. Sen ne diyorsun be? Biz katil falan değiliz. Sen kimsin ayrıca? Biz katil falan değiliz. 2 sene ceza aldık ama çıkacağız. Ay canlarım benim. Hapiste mi kalacaksınız siz şimdi? Beni bu hapise tıktıranlardan bazıları da sizlersiniz. Ama ben her şeyin hesabını soracağım. Hiç merak etmeyin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Okul ne zaman açılacak? Yani daha
Daha çok iş var müdür hanım. Açılmayabilir.
Açılmayabilir mi? Nasıl yani? Beyefendi, bizim okula devam etmemiz gerekiyor. Hani ders yapacağız, öğrenciler var.
Nasıl açılmayacak?
Elimizden geleni yapıyoruz ama yangın çok büyük. Her yer mahvolmuş.
Evet, yangın zaten büyük ama bunun bir çözümü olması gerekiyor. Tamam, kolay gelsin. Ben yüksek mertebedeki insanlarla konuşacağım. Okul açılmazsa ne olacak? Günahsızlar Okulu kapanıyor mu şimdi yani? Of, her şey bizim başımıza geldi. Bu okulda her şey bizim başımıza geldi. Bu okul kaç tane müdür eskitti ya? Ceyda, ben çok acıktım. Bir şey yememiz gerekiyor. Aa, karnınız mı acıktı? Süreyya, ekmek getir arkadaşlar. Gamze, bize niye ekmek getiriyorsun? Ha, iyilik perileri falan mı geldi şu an sana? Neyse. Uzat. Kızım, ne yapıyorsun sen ya? Al. Sen o ekmeği anca yerden alıp yemeye layıksın. <laughs> Bu yaptığın çok iğrenç Gamze. Yok, ben bu hapishanede yapamam bak. Ben bu hapishanede yapamam. Bu pislik Gamze'yi kendi ellerimle. <sighs> Gamze. Gamze, al o ekmeği yerden. Yo, vermiyorum. Kendin eğilip alacaksın. Gamze, o ekmeği yerden al ve düzgünce bana uzat.
E hadi sen de ne uzattın, alsana yerden.
Size ne oluyor be? Siz bu Gamze'nin yardımcıları falan mısınız? <laughs> Gamze, o ekmeği al yerden. Gamze, o ekmeği yerden al. Ne oldu? Tuvalette siz makyaj yaparken bizim içeri girmemiz yasaktı ya. Devran dönüyor. İşte şimdi devran dönüyor. Ya o ekmeği ye ya da bugün aç kal. Senin tercihin. Tamam Süreyya, gidebilirsin. Havlularımı hazırla, duş alacağım. Hadi görüşürüz. Duygu'ya okulun fotoğraflarını göndereyim de. Bakalım öğretmenliğe devam edebilecek misin? Hani benim yerime geçecektin ya. Aptal. Duygu. Bu fotoğraflar okulumuzun yeni görselleri. Okul açılmayabilirmiş. Hani sen benim yerime geçecektin ya. Hiçbir şey olmayacak. Merak etme. Eğer bu okul açılmazsa belki de bizi başka bir okula nakledecekler. O yüzden boşa havalanma. Gel de öğretmenler odasından eşyalarını al. Konuştum ben. Eşyaları almaya izin verdiler. Görüşürüz.
Kolay gelsin. Hadi bir iyilik yapayım size. Burada zaman kolay kolay geçmez. Kitap okumak istersiniz diye size bir kitap getirdim. Okumak istersen alırsın yerden. <laughs> Gel de öğretmenler odasından eşyalarını al. Konuştum ben. Eşyaları almaya izin verdiler. Görüşürüz. Emin ol. Ben istediğim her şeyi yaparım. Tatlım. Tamamdır. Eşyalarımı almak için okula geleceğim. Yarım saate oradayım. Bekle. Bay bay. Demek beni okula çağırıyorsun. Eşyalarını almak, bana eşyalarını al. Ben de yedim. Salak mıyım ben? Kesin bana bir komplo kurdu. Ama ben sana daha büyük bir komplo kuracağım. Bak bakalım başına neler geliyor. Ceyda. Ceyda. Ceyda nerede?
Ceyda kim?
Benim yanımda gelen arkadaş.
Tuvalete gitti.
Tuvalette mi? Hayır, Ceyda tek başına niye tuvalete gitti? Ceyda... Heh. Ne oldu be? Yok bir şey yok Ceyda, korktum. Ceyda burası bak çok pis bir yer. Tuvalete bile giderken beraber gideceğiz, tamam mı? Elimi yüzümü yıkıyordum. Selin bu kadar korkma, bir şey olmaz. Gamze'ye güvenmiyorum çünkü Gamze'ye güvenmiyorum. Baksana herkesi almış peşine, buranın ağası gibi davranıyor ya. Tabii korkuyorum. Sen benim kardeşimsin. Tamam çabuk hadi. Hallet işini, ben koğuşa geçiyorum. Hemen gel. Tamam tamam sen git, ben geleceğim şimdi. Eskiden ne kadar güzeldim ya. Hayatımız mahvoldu. Günahsızlar okulunda hayatımız mahvoldu. Annemi de özlüyorum. Selin, bizim gerçekten yemek yememiz gerekiyor. Ya da uyuyalım hadi bak, herkes uyudu zaten. Gamze de uyudu. Hadi yatalım. Tam sen oradaki yatağa geç, ben de şuraya geçeceğim. Seni çok seviyorum. İyi ki benim arkadaşımsın. Hadi iyi geceler. Alo. Anneciğim. Selin'le Ceyda geldi. Evet evet benim koğuşumdalar. Korktuğum başına geldi. Hayır hayır öyle düşünme anneciğim.
Asıl ben onlara burayı cehenneme çevireceğim. Sana, bana yaptıklarını, bize ezik gibi davrandıklarını, seni milletin içinde rezil ettikleri... Hepsinin hesabını soracağım anne. Hayır anne, ben zaten hapisteyim anne, çıkamayacağım ki. Ben şu an burada bir şey yapsam da hiçbir şey olmaz. Seni çok seviyorum. Benden haber bekle. O okulda kimse kalmadı değil mi? E tabii kalmaz. <sighs> İki bela burada çünkü. Tamam anneciğim. Öpüyorum. Duygu Hoca'ya da selamlarımı ilet. Onun da hesabını soracağım. Hadi bye. Her şey yeni başlıyor. Duygu Hocam hoş geldiniz. Buyurun geçelim okulun içine.